What the trouble with love is.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kart boyayacağız. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Başladık oyuna, hadi başlayalım. Bunu bırakalım. Hı. Arkadaşlar saçlarını yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz tabii ki de. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz paylonço yaptım. Sadece bir şey yok palyaçolarda. Sadece bir şey yok. Yalandan çekiyorlar bu videoyu arkadaşlar. Şeyler var işte. Arkadaşlar şimdilik bakalım. Aletini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyoruz. Hadi başlayalım. Oo, hoş. Uç. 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 Arkadaşlar domuz yaptım. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım bakın. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Minecraft tabanca oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Oha, ay, maskeli adam geçti orada. Ne yapıyorum ben sana kıyamam kardeşim ama. Oğlum kesecek. Oğlum arkadaşlar devam ediyoruz. Kim vurdu benim kardeşimi? Sen orada ne yapıyorsun, benim kardeşimi vuruyorsun?
Bak şimdi adamın şimdi senin kafandan vurdum. Abicim yapma diyorum. Biz burayı sevmiyordum ki. Buradan basacağız bak. Haydi. Basıyoruz lan buraya. Hı. Ağzına. Oğlum süre bitti mi? Oyun gitti la. Süren. Süre bitmedi değil mi? otuz saniye var. Oğlum salak. Ben sana oraya. Oğlum siz nasıl geliyorsunuz lan? Vallahi. Beni bunu kim öldürdü burada? Oh, adamlar bomba patlattı. Ne yapıyorsun lan orada? Gel lan sen, gel gel. Biz orada üç kişiyiz. Üç. Üç. Nereye kayboldun sen?
Arkadaşlar bu kadar oyunumuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Hadi yemeğimizi yiyelim. Sonra da içelim suyumuzu. Free Fire oynayalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kalp kalp de atabilirsiniz. Bay bay.